Antonio şansının sonunda döneceği umuduyla son birikimini harap ve terk edilmiş bir çiftlik evi satın almak için kullanmıştı. Ancak içeri ilk kez girdiğinde tavan arasında şok edici bir şey keşfettikten sonra hayatının ne kadar değişeceğini bilmiyordu. Antonio'nun işvereni o sabah onu çiftliğinde karşıladığında yaşlı adamın ona verecek haberleri olduğunu hemen anladı ve yüzündeki gülümseme ona bunun gerçekten iyi bir haber olduğunu söyledi. Çiftçi yalnızca 1000 dolara satılan bir çiftliğin ilanını görmüştü. Soruşturma sonucunda bunun meşru bir teklif olduğunu tespit etti. George adında yaşlı bir adam olan sahibi araziyi miras alacak hiçbir aile kalmamıştı. Sahibi olmadan çöpe gideceğini bilen George, avukatına onu bu kadar saçma bir paraya satın almak isteyecek birini bulması talimatını vermişti. Çiftçi Antonio'nun bir gün bir çiftlik sahibi olmayı hayal ettiğini ve onun adına bir anlaşma yaptığını her zaman biliyordu. Artık yapması gereken tek şey kağıtları imzalamaktı. Antonio, işverenin cömertliği karşısında neredeyse gözyaşlarına boğuldu ve hemen kendisine ait olabilecek çiftliğe bakmaya gitti. Yapılması gereken çok iş vardı ama burayı eski ihtişamına kavuşturacak şekilde yeniden inşa edebilirdi. Tek bir sorun vardı. Bu 1000 dolar onun son birikimiydi. Eğer bunları çiftlikte harcarsa, işler ters giderse başvurabileceği hiçbir şey kalmayacaktı. Bu da hataya yer olmadığı anlamına geliyordu. Derin bir nefes aldı. Noterin ofisine girdi ve kendisini sonunda Gümüş Ay Çiftliği'nin sahibi yapacak belgeleri imzaladı. Son birikiminden ayrılmadan önce noterden çiftliğin arkasındaki hikayeyi kendisine anlatmasını istedi. Arazinin George adında bir adama ait olduğunu zaten biliyordu ancak avukat çiftçinin dünyada hala bir miktar ailesinin kaldığını açıkladı. Ne yazık ki aile çiftliğine hiç ilgi göstermeyen ve babalarını nadiren ziyaret eden Rick ve Warren adında ikiz erkek çocukların babasıydı. Karısı Maggie 30 yaşında ölmüştü ve onun nesillerdir ailesine ait olan ancak ölümünden sonra terk edilecek olan büyük bir araziyle baş başa bırakmıştı. George bir süredir ödünç alınmış bir zamanda yaşadığının farkındaydı. Çünkü doktorlar ona yıllar önce kalp rahatsızlığı hakkında yapabilecekleri çok az şey olduğunu söylemişti. Beklentileri çoktan aşmıştı ama sol kolundaki sürekli uyuşukluk ve yürüyüşe çıktığında hissettiği nefes darlığı ona yakında yaratıcısıyla tanışabileceğini söylüyordu. Maggie o zamana kadar hem evli hem de baba olan oğullarıyla olan bozuk ilişkisini onaracağına dair ona söz vermişti. George onun hasta ve yaşlı bir adam olduğunu bildiğinden oğullarıyla temasa geçmek için elinden geleni yapmış ve onları çiftlikte kendisini ziyaret etmeye ikna etmişti. Ancak geleceklerine söz vermelerine rağmen gelmediler. Her zaman aniden ortaya çıkan bir iş etkinliği vardı ve onların da katılması gerekiyordu. Ona ara sıra ailelerinin fotoğraflarını gönderiyorlar ve bununla babalarını yatıştırmayı umuyorlardı. Yalnız ve üzgün olan yaşlı adam son nefesine kadar tüm hayatını çiftliğine adamıştı. Oğulları cenazesine bile gelmemiş ve Noteri çiftliği satın alacak birini bulması için görevlendirmişti. Avukat konuşmayı bitirdiğinde Antonio göğsünde bir acı hissetti. Değerli çiftliğine iyi bakılacağına dair güvence vermek için bile olsa George'un son anlarında yanında olabilmeyi diliyordu. Bu yüzden onu eski ihtişamına döndürmeye yemin etti ve hayatını sonsuza dek değiştirecek bir maceraya atıldı. Neyse ki bu onun çiftlikteki ilk rodeosu değildi. Antonio gece gündüz evi temizlemek, çitleri onarmak, yeni ürünler ekmek ve kırık boruları onarmak için çalıştı. George'un mobilyalarının ve faydalı eşyalarının çoğunu sakladı ve hatta tavan arasında güzel anılarla dolu görünen bir günlük bile buldu. Kendi kendine kitabı yakında okuyacağını söyledi ama çok meşguldü. Haftalarca zar zor yemek yiyip uyuduktan sonra bazı malzeme almak için şehre gitmek zorunda kaldı. Haftalardır ilk kez doğru dürüst yemek için yerel bir lokantaya oturduğunda Sara adında güzel bir bayan gördü. Gülümsemesi yüreğinde eriyip gitti ve o anda şansının aşkta tamamen döndüğünü anladı. Antonio ve Sara birbirlerini ilk kez gördükten 3 ay sonra evlendiler. Sara çiftçilik hayatına alışıktı ve hemen evlerinin önündeki güzel çiçek bahçesini restore etmeye karar verdi. Daha sonra evin iç kısmına odaklandı, tüm duvarları kendisi boyadı ve çiftliğin kırsal tarzına uyacak yeni perdeler dikti. Antonio titizlikle biriktirdiği parayla tarlaları sürdü ve ilk hayvanını satın aldı. Sonunda birlikte günlüğü tavan arasından açacak zamanı buldular. İkizlerin resimleri ve hem Maggie hem de George'un el yazısıyla yazılmış çiftlik hikayeleriyle doluydu. Bir akşam günlüğün arkasında açılmamış bir mektup buldular. Gümüş ayın yeni sahibine gönderilmişti. Okumaya başladıklarında içindeki hikayenin hem üzücü hem de cesaret verici olduğunu fark ettiler. George eğer bu mektubu bir yabancı okuyorsa bu oğullarının onun çiftliğe dönüp onu aile içinde tutmak yönündeki son vasiyetini yerine getirmediği anlamına geldiğini yazmıştı. Dolayısıyla kendilerine ait olması gereken miras artık yeni sahibine ait olacaktı. George'un mektubu onları o akşam Antonio ve Sara tozlu tavan arasına tırmanırken kalpleri göğüslerinden fırlayacak şekilde büyük çantayı bulacakları tavan arasındaki döşeme tahtasına yönlendiriyordu. George'un onlara hangi hazineyi bıraktığına dair hiçbir fikirleri yoktu. Antonio döşeme tahtasını kaldırdığında örümcek ağlarının arasına yerleştirilmiş kirli eski bir spor çantasını gördü. Bunu açtıklarında tam bir şok yaşadılar. Yığınlarla ve yığınla parayla doluydu. Çift paraya baktı ve George'un son dileğini yerine getireceklerini biliyordu. Paranın bir kısmını çiftliği yeniden inşa etmek için kullanmalarını istedi ve eğer torunları ziyaret isterse alçak gönüllü çiftten izin vermelerini istedi. Antonio ve Sara ertesi gün şehirdeki avukatı ziyaret ettiler ve ona ne bulduklarını anlattılar. Ayrıca Warren ve Rick'in iletişim bilgilerini de aldılar. İkizler çiftlikle hiç ilgilenmediklerini ancak miraslarını almak için yasal yollara başvurduklarını doğruladı.
George'un görüşmediği oğulları babalarının vasiyetine itiraz etmeye çalışsalar da dayanabilecekleri pek fazla yasal dayanak yoktu. George nihai vasiyetini hazırlarken akli dengesinin yerinde olduğundan emin olmuş ve oğullarının herhangi bir talepte bulunabileceği hiçbir boşluk bırakmamıştı. Seçiminin çok akıllıca olduğu ortaya çıktı çünkü kısa sürede ikizlerin çok fazla borcu olduğu ve başlarını suyun üstünde tutamadıkları anlaşıldı. Kendi aileleri sorumluluk eksikliğinden dolayı büyük acılar çekiyorlardı. Sara ve Antonio çiftliği eski ihtişamına kavuşturuncaya kadar geliştirmeye devam ettiler ve hatta sebze bahçelerinin bir kısmını George'a adadılar. Yıllar sonra hiç çocukları olmadığı için kız ve erkek çocukların gelip çiftçilik ve çiftçilik hayatı hakkında bilgi edinebilecekleri tatillere ev sahipliği yaptılar. Bir yaz sevimli bir genç oğlan ve kız gelip kendilerini Carla ve Grogi olarak tanıttığında çok şaşırdılar. Çifte buranın onlara büyük babaları George'un bir zamanlar işlettiği çiftliği hatırlattığını söylediler. Babaları çiftliğe adım atmak istemiyordu ama küçük çocuk bir gün bunun gibi bir yere sahip olmanın hayalini kuruyordu. Sara ve Antonia nihayet veli nimetlerinin çok sevdiği çiftlikte torunlarını ağırlama isteklerini yerine getirebildiler. Dördü o akşam berrak gece gökyüzünde gümüş renkli ay ışığını izlerken zorluklara rağmen hayatın ona hala sunabileceği pek çok iyilik olduğunu biliyorlardı.